Tcharam! Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia, Mozambik'te yaşıyorum ve Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Bu tarz videoları beğenirsiniz. Bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Direkt anneannemin köyünden selamlar. Pois merhaba, avó.
Merhaba. Merhaba, Türkiye.
Uhum. E sabias que também nos assistem do Azerbaijão, que é um país próximo à Turquia? Então pode dizer merhaba Azerbaijão.
Merhaba, Azerbaijão.
Azer. Então, o que que temos aqui, vó?
Batata doce da Machamba do Vale.
Da Machamba do Vale.
Hum, da Serra.
Uau! Temos aqui batata doce grande. Tatlı patates getirdi anneannem.
Ok.
Şeyden getirdi, tarladan getirdi. Ee, onun dışında şeker kamışı. Ee, şeker tatlı patates dışında şey getirdi. Şeker kamışı. Oh, şeker kamışı en sevdiğim yani ben şeker kamışı çok seviyorum. Ee, hatırlıyor musunuz Maputo şehrindeyken e, şeker kamışı suyu içtim. Hatta nasıl hazırlandığını da gösterdim. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Ben daha çok böyle doğal halinde yemeği seviyorum. Nasıl yiyorum? Göstereceğim birazdan arkadaşlar. Poyzer merhaba.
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 İşte benim kuzenim İza.
Merhaba.
Şimdi yemek yiyelim. Hadi. Yemek derken ilk önce bunu yiyeceğim. Hani günün um, o, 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 ışık. Hı. Günde işte nasıl başlayacağım? İlk önce tabii ki bol su içtim. Şimdi şeker kamışı yiyeceğiz arkadaşlar. Nasıl yiyeceğim? Böyle köyde ilk sabahımız. Ayşe'nin ilk sabahı arkadaşlar. Ayşe şimdi çok güzel. Mişil mişil uyuyor. Bir de biliyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel uyudu yani. Gerçekten çok iyi oldu.
setenta e seis.
Demek ki anneannemin evi ona çok iyi geldi diye düşünüyorum. <laughs> Bugün havalar nasıl? Biraz bulutlu.
Marofana luya.
Hatta yağmur yağacak diye bekliyorduk. Başladı böyle yağdı yağdı. Ama maalesef durdu. Keşke yağmur yağsaydı çünkü yağmuru bekliyoruz yani. İşte umut ediyoruz ki yağmur yağsın diye. Ben bunu yemeği çok seviyorum ama en çok yemek bunu nasıl yapıyoruz göstereyim hemen. Tabii sabah kahvaltısından e, daha çok tüketiyoruz. Şeker, tatlı patates isteyen kızartabilir, suda haşlanabilir. Onun dışında neler yapılır? İstersen böyle çiğ halinde de yenir. Bu da çok güzel olur. Ama benim en çok nasıl yemeği seviyorum göstereceğim size arkadaşlar. En çok böyle alıp Ha, bakar mısınız burada? Bakar mısınız arkadaşlar, burada tatlı patates haşlanacağız kahvaltıda yemek için. Ama beni en çok böyle yemeyi seviyorum yani bunu alıyorum ve direkt, bu nasıl denir? Bu yöntem nasıl bir yöntem? Söyler misiniz? Bilemedim. Böyle pişecek arkadaşlar. Ama daha şey yapmam lazım. Daha uzun bir şey. Elimi yakmak istemiyorum. Çok ateş var burada. Şöyle yapıyorum. Ha. Böyle bir böyle bir yöntem, nasıl bir yöntem, nasıl açıklayabilirim? Ama böyle yani. Böyle pişsin diye ondan sonra yiyeceğim. Hiçbir şey eklemeden tadı inanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Vallahi çok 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 seviyorum. <laughs> Tatlı patates bayılıyorum, annem bilir. Ne zaman beni ziyaret etmeye gelirse tatlı patates getirmesi şart. Sabah yani sabah saatleri anneannem tabii ki erken kalktı, tarlaya gitmiş. Yani maalesef bu sefer tarlaya gidemedim çünkü tabii ki minik minnoş bir bebek var. Çünkü bugün gittiği tarla çok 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 uzak yani. O yüzden onun yanına gidemedim. Ee, kaldım Ayşe'yle kaldım bugün. Kızlar gitmiş, su aldı ee, ve ben buradaydım yani Ayşe'yle. Evde kalmak zorundaydım arkadaşlar. Burada başka da bir mutfak var. Bakalım neler var. Sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi e, mutfağın girişinde böyle bidonlar var. Görüyorsunuz. Hani kapı olarak kullanıyoruz. Neden? Hmm, ördekler, tavuklar girmesin ve yemeklerimizi yemesinler diye. Ördekler buralarda bol bol geziyorlar ortada. Girmesinler diye biz de şöyle bir şey yapıyoruz yani. Öğle yemeği için pilav hazırlanıyor arkadaşlar. Böyle pilav kaynıyor burada. Kapattım. Burada sanırım fasulye var. İşte fasulye yapmıştık. Yani hatta daha doğrusu <laughs> Fifi ve kuzenim yapmışlar. Fasulye ve şey eklemişler. Bu makarna, bu bir makarna türü. O zaman şimdiden ee, öğle yemeği hazır. Saat daha çok erken ama erken yapmayı tercih etmişler.
Não, não tem.
Anneannem eller yıkayacak.
Ei, cuidado, sim. Nossa, não vou sair. Já abri.
Böyle kahvaltımız burada yiyeceğiz arkadaşlar. Burada e, sıcak su var, şeker var burada. Burada ise ekmek var. Biz gelirken ekmek getirdik. İşte bu. Bir tane tatlı patates daha aldım. Cool mu? Bu beyaz kesimi. Cool galiba. Ha evet. <laughs> Sanırım cool. Cool'da koyacağım işte. Bakalım. Böyle yapıyorum. Ondan sonra bunu alıp ilk önce böyle bir kazıyım. Daha iyi olur sanki. Kazdıktan sonra şöyle yapıp hadi bakalım. Dört göze gözle bekliyorum. Böyle konuşurken atasözü kullanmayı çok seviyorum. Çünkü ben Türkçe öğrendiğim zaman hani Türkçe hazırlık okudum ya Türkiye'de. Ee, bizim hocamız, benim hocam Haluk hocam, selamlar, izliyorsan seni çok seviyorum. Benim hocam e, şey yapıyordu, ödev olarak bol bol atasözü ödev olarak verirdi. O yüzden atasözleri seviyorum. Ve benim bir tane öğrencim var, adı Zeynep, bana e, birkaç tane e, atasözü ya da deyim, şimdi ayıramayacağım yani. Şöyle dedi, hatta bu bir deyim galiba, işte e, ağzım kulaklarıma geldi. Yani şimdi köyde olduğum için ağzım kulaklarıma geldi. Yoksa desem doğru olur mu? Ee, köyde olduğum için, hani anneannemin evinde olduğum için gerçekten onu tekrar gördüğüm için ağzım kulaklarıma geldi. Yani çok mutlu oldum galiba anlamına geliyor diye böyle öğretmiş. Umarım güzel öğrenmişim ve doğru e, yerde kullan, kullandım. Öyle umuyorum. Onun dışında bir tane odun kopmak, onu zaten biliyordum. Bu bir deyim olması lazım. Yani atasözü değil. Ee, öyle yani arada böyle e, hem de ona İngilizce öğretiyorum. Ve o ara sıra tabii ki Türkçe deyimler de öğretiyor bana ve atasözleri. Öyle. Şeker kamışı keyfi yapıyoruz. Você já comer cana doce, né?
Sim.
Tem um bocadinho também para poder provar. Tá doce essa?
Sim. Sim, tá.
Hadi ben de biraz yiyeyim. Benim kuzenlerim de yiyor valla. Ben de yiyeyim. Böyle. Arkadaşlar bir şey itiraf edeyim mi? Evet, Maputo'da böyle şeker kamışı e, suyu satılıyor da çok güzel. Ama ben en çok bu şekilde yemeği seviyorum yani. Böyle daha güzel tadı alıyorum. Tabii ki hani ama alışık olmayan insanlar bunu yapamaz, dişleri koparır diye dikkatli bir şekilde yöntem var. Ondan yani.
Ai,
Öyle.
ai,
<laughs> Ve böyle yiyoruz ve ben daha çok böyle yemeği seviyorum.
Só juntar.
Şimdi kahvaltı zamanı arkadaşlar. Ekmek ve çay.
Vovó, manteiga, pão.
Yani şimdilik bunu yiyeceğiz. Tatlı patates hazır olduğunda tatlı patates de yiyeceğiz.
Hum.
Burada tereyağı var arkadaşlar. Tereyağı var. Maalesef biraz erimiş çünkü tabii ki işte buzdolabı olmayınca erimiş sıcaktan dolayı.
Mani massa. Mani massa.
Kimler uyanmış? Aysha uyanmış. Çiçeğim. Merhaba Aysha. Hmm.
Atachekera gwara kama vile
<laughs>
Mari.
Bu tarafta da çocuklar geldi arkadaşlar. Şey yapacaklar. Burada bir değişim yapacak. Alışveriş yapacağız. Onlar ne istiyor? Cips istiyor. Cips, cips almak için kestane getirdiler. Ve anneannem onlara cips verecek.
Fica aí. Ndikashima vovó.
Mm,
Hum, kala manani.
Aikunia
Ila nje.
avalo nivalo mama
Çıkardım.
misericórdia.
Benim orada koyduğum patateslere böyle bir kıvamda geldi. Şöyle. <laughs> Sonradan çekim yapıyorum. Ondan böyle yemiş yemeye başlamıştım yani. Ama böyle oluyor. Çok yumuşak ve bence en lezzetli hali budur yani. Tatlı patatesin bulursanız mutlaka böyle yapın ki bayılacaksınız diye düşünüyorum. Şimdi burada şima hazırlıyoruz arkadaşlar. Böyle
Conheço.
mapira şima. Bu şima biraz farklı. Başka bir e, üründen yapılıyor. Mapira diye bir meyveden yapılıyor arkadaşlar. Ondan rengi biraz farklı.
Ah, o próximo passo é tampar, deixar ferver e aumentar um pouco do fogo.
Hı hı.
As lenhas, sim.
Okay. Şimdi Ayşe'nin doğum günü bir kek yapmıştım.
Uhum.
<laughs> Ve onu kesme zamanı geldi. Arkadaşlarımızı çağırdık. Aysha hazırlanması lazım. Böyle güzel fotoğraf çekmek için.
O yüzden hemen onun üstünü değiştireceğim arkadaşlar. Aysha güzel bir elbise giysin bari ya da güzel bir kıyafet bulabilirsem güzel olur. Selito geldi, ilk davetimi. Selito gelir misin? Merhaba diyeceksin. Gel bakalım. <laughs> Merhaba diyebilir misin Selito?
Merhaba Türkiye.
<laughs> İşte merhaba Türkiye, e, merhaba Azerbaycan. Herkesten herkese merhaba.
Merhaba Azerbaycan.
Şimdi hazırlayacağız. İlk davetimiz burada. Geldiğin için teşekkürler. İkinci geliyor mu? Geliyorlar, geldiler bile. Hadi bakalım. Annenkacığım merhaba. Hadi bakalım. Onlar da geldi. Çağırdık. Sağ olsunlar, bizi kırmadılar, geldiler.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba. <laughs> Hadi hazırlanalım. Hazırlamamız lazım. Okey bebeğim. Okey. Üç aylık kutlu olsun. <laughs> Tcharam! Arkadaşlar Aysha böyle giydirdim. Anneannesi e, şey yaptı. Dikti elbise giymiş Aysha. Doğum günü, ay günü <laughs> kutlaması yapacağız. Yeni arkadaşlarıyla tanışmış oldu. Aysha biraz daha büyüsün var ya, burada onlarla oynayacak. Ben de çocukken burada e, onlarla oynamayı çok seviyordum.
Shilere também.
Öyle yani. Şimdi öyle bir şarkı var, onları öğretiyordum. Hadi bakalım öğrenmişler mi? Hani bilmiyorum Türkçe'de var mı? Ama hani üç aylık kutlaması olduğu için mutlu aylar diye söyleyeceğiz. Mutlu
Mutlu.
Mutlu.
aylar Aysha.
Aylar. Aysha.
Mutlu.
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 Mutlu aylar.
Mutlu Aylar.
Mutlu.
Aysha.
Aysha.
Hadi. Mutlu aylar Aysha. Vamos. Mutlu aylar Aysha. Mutlu aylar, mutlu aylar, mutlu aylar Aysha. Vamos. Mutlu aylar Aysha. Mutlu aylar Aysha. Mutlu aylar, mutlu aylar, mutlu aylar Aysha. Mutlu aylar Aysha. Mutlu aylar Aysha. Mutlu aylar, mutlu aylar, mutlu aylar Aysha. Yeah! O zaman vamos cortar o bolo. Sim, vamos cortar o bolo. Sim! Ah, vamos cantar em português. Parabéns pra você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos meses de vida. Ei! Parabéns, filha. Vamos cortar o bolo, ok? Tcharam, tcharam. Kestik.
Vamos bater as palmas. Yay!
Kuteka.
Kutaka.
Sana da afiyet olsun. Süt içtiğim, içtiğinde belki bu pastanın tadını çıkarırsın.
Vovó.
Nimai.
Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şima bitirmemiz lazım. İkinci un, ikinci kez un ekliyoruz ki daha sert bir kıvamına gelsin diye. Misir undan yapmış olsa olsaydık hani bu şima beyaz ten, beyaz rengi ulaşacaktı. Hani beyaz olurdu. Ama mapiradan yapıldığı için e, biraz böyle koyu rengi oldu yani. Toparlanıyoruz çünkü eve gitme zamanı geldi. Biz buraya dün geldik. Dün sabah geldik ve şimdi gidiyoruz. Fifi okula gitmesi lazım bugün. Ee, öğlenden sonra okula gidiyor. Ee, saat ikide. O yüzden buradan evime kadar kaç saat sürüyor? kırk beş dakika. Sonra evimizde olacağız inşallah. Ve burayı izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Ve Aysha var. Hani Aysha olduğu için hani çok fazla gün kalamayız. Hani daha çocuk küçük. <laughs> Kendi düzeni var şunun. <laughs> Çok da şey yapmak istemedik. Ve eve gidiyoruz arkadaşlar. Annemin evine gidiyorum şimdi. Tabii ki oradan da bol bol video e, çekerim size. Bu arada video öneri varsa annenle şöyle çek ya da evinde şöyle çek diye yazarsınız yorumlarda. Gerçekten çok sevinirim. E, bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Adios. <laughs>